Merhaba arkadaşlar, bugün Murder Mystery'nin başka bir bölümünü çekiyoruz ve bu sefer şansım bayağı güzelmiş. İlk turdan Murder oldum arkadaşlar. Evet, başladı başladı. Başladı. Başlığı zaten videonun sonunda yapacağım zaten. Ha, bep bep. Güzel. Evet. Oğlum merhabalar dedi. Ben zaten dedim arkadaşlar. Tamam. Bak birazdan öldüreceğim. Evet arkadaşlar, bugün Murder Mystery 2'nin devamını çekiyoruz. Çünkü devamını çekeceğimizi söylemiştik. 6 like mı atmıştınız? Ben en son 5 like attıklarında bakmıştım. Güzel arkadaşlar. Hiç 6 like gelmemişti videolarıma. Evet. Biz devamını getirelim dedik biz de dedi. Evet. Zaten düzeltti. Tamam. Direkt öldüreceğim abi. Aa, hayır, vurma vurma vurma. Tamam. Öldürebileceğim mi? Dur. Yanına falan gidip geleyim. Ve öldüreyim. Çok güzel oldu. Yani çok güzel oldu. Zaten yine arkadaşlar böyle ikimiz yarışıyoruz. Yani iki kişi olduğumuz için her şekilde birimiz şerif, birimiz murder olacak. Evet, sonraki tur başlıyor. Bakalım bu sefer ne olacağız? Umarım tekrardan murder oluruz. Geldin geldin, gördük gördük. Yine aynı alan. Bu sefer şerifiz. Kesin kaybedeceğiz. Çünkü o adama karşı kazanmam gerçekten neredeyse imkansız. Silahım çıksın da hemen elime alayım. Çünkü önlem almalıyım. Hop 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 hop, yaklaşma, hop. Hop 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 hop. Tamam. Öldürmeyecek herhalde şu anda. Çok yaklaşmayayım. Belki öldürür. Bilmiyorum. Yes, murder olduğumda. Murder olduğumda üzerinde dümdüz koşmayayım. Zıplayarak koşayım. Ama neden? Neden? Acaba neden? Şimdi çok merak ettim. Tamam.
Ay. Peki. Neden yerinden hareket etmediğini bilmiyorum. Ama sonuçta kazandım. Evet arkadaşlar, hareket etmiyormuş çünkü bir şey yazıyormuş. Neyse neyse, sonuçta kazandım yani. Kazandım. <laughs> Bakalım bu sefer ne olacağız? Şerif olduk. Tamam, güzel olur. Çok da sorun olmaz benim için. Ama şunu yapabilsem. Hop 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 hop. Ha, kırmızılı çocuk mu? Neyse. Ha, tamam, yapayım ben senin için. Yani tam olarak ne demek istediğini anlamadım da bir şey için 5 like istedi. Neyse neyse, siz 5 like atarsınız bu videoya bence. Size güveniyorum arkadaşlar. Ne oldu şu anda? Neyse, vurdum. Madem hareket etmiyordum, ben de seni vururum. Sonuçta murder'sın. Tıh tıh. Yine vurdum. Yarış ayarladım. Nereye ineyim? İnilecek yer yok. Çıkılacak yer var. Neyse. Ne olacağız? Yoksa ikimiz de mi murder olacağız? Herhalde ikimiz de yarıştığımız için ikimiz de murder olacağız da. Bilmiyorum. Evet, şimdi ne? Şimdi ne? Okey, öldürmeyeyim. Okey. Ha, üzerine zıplayarak koşayım. Okey abi, zıplayarak koşayım. Hop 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 hop. Tamam, zıplıyorum. Ve vurdum. Kesin o zıplarken daha kolay vuruyor. Eğitim için yapmış bu roundu. Peki. Zaten ben şeriflerin çoğuna zıplayarak yaklaşıyorum yani. Hiç de gerek yoktu. Neyse neyse, iyi oldu. Bu sefer yine murder olacağım acaba. Tamam, senin için şuraya oy vereyim ben de. Sonra da dolaşayım. Nerede? Şunların üstünde.
Ne olacağız? Şerif olduk. Kesin kaybedeceğiz. Çünkü kesin kaybedeceğiz. Okey, aç. Aç abi. Radyodan açacakmış. Aç aç. Aç direkt aç. Sesi de açayım. Şu anda bu şarkının ne olduğunu bilmiyorum. Ki şu anda umurumda da değil. Ben kaybedeceğimi biliyordum zaten. Tamam. Bu turu hakkınla kazandın. İşte bu yüzden üstünde zıplayacağım. Ne diyor? Oyun da kasmış. Ha, oyun kasarken hem bıçak atarak öldürdü. Yuh sana ama yani. Ben oyun kassa hiçbir şey yapamam. Bıçağımı kapatırım, giderim. Oldu bitti. Oha. Ya, okuyamıyorum. Bir hareket etme lütfen. Ne olacağız? Şerif olduk yine. Ki yine tekrardan kaybedeceğiz bence. Hayır. Hadi kapa kapa. Teşekkürler. Bakalım, umarım error vermez. Aa, error vermiyor. <clears throat> Aa, kullanım oluyor. Aa, olmadı. Hayır, kullanım olmadı. Şimdi gıcık olduğum için vurdum direkt. Ama sırf gıcık olduğum için vurdum. Yoksa vurmayacaktım. Şey dedi. Bence öğrenmişsin oyunda. Okuyamıyorum, bir hareket etme. Oyunda artık daha iyisin gibi bir şey dedi. Ve ben de onu gıcıklığına vurdum. Bakalım şimdi ne olacağız? Murder olduk. Güzel. Çok güzel. Şimdi seni öldüreceğim. Eğer nerede olduğunu bulabilirsem. <clears throat> Hemen şunu alayım. Şöyle vurmaya çalış. Vurayım şöyle. Evet, gördüm seni. Geliyorum. Ha. Ya da gelemiyorum. Hop hop hop, döneyim döneyim döneyim.
Dönerek gelirim bak, hiç vuramazsın. Şöyle zikzak da gelebilirim dostum. Nasıl istersen. Geliyorum, geliyorum, geliyorum ama gelemiyorum. Geliyorum ama gelemiyorum. Hem geliyorum hem gelemiyorum. Bir yaklaş. Yaklaş. Bak. Öldü. Muhaha. Geber. Teşekkürler. Pekala, ben biraz çaklıklı süt içeceğim. Ha, biliyorum o kadarını. Üzüldüğün için off demediğini biliyorum. Yani üzüldüğün için demedin onu. Çaklıklı sütünü kapatalım şöyle. Yani neden üzülesin? Mağdur olduk yine. Ve tekrardan kendimi makinenin içine sokma çabalarıyla. Bir ara işe yaramamıştı. Ama o sadece bir kereydi. Tamam. Şimdi bas şuna. Kapansın. O da içeri girmesin. O sırada ben de beni her şekilde bulacağı alana girelim. Ama beni her şekilde burada bulacak yani. Belki de bulamaz. Orasını bilmem. Şöyle. Şuraya da oturayım. Güzel. Şöyle duralım. Ya da durmayalım. Ya da buradan çıkalım. Ya da bıçağı elimize alalım. Tamam. Kapa bıçağı. Bekleyelim. Nerede bu? Nereye gitti? Bu alanda zikzak gelemem. Ama arkadaşlar şu ayak izlerini almayın. Çünkü Murder'dan kaçarken o ayak izleri Murder'ın sizi öldürmesini sağlıyor. Çünkü Murder sizi takip edebiliyor. Sonuçta o ayak izlerini takip ederek Murder sizi buluyor. Rastgele mi bastın? Murder olduk. Tamam. Evet. Acaba onu öldürebilecek miyim? Hop.
Neredesin? Nereye gittin? Hadi şuradan gidelim. Bekle. Kasayı açtı sanırım. Çünkü kasanın açılma sesini duydum. Bekle. Kasa ne taraftaydı? Şu taraftan geri girelim. Buradan geç. Şu taraftan in. Buradan in. Evet, kasayı açmış. Bu tarafta bir yerlerde olmalı. Geliyorum. Seni öldürmeye, seni gebertmeye geliyorum. Evet, öldüm. <laughs> Tamam. Şimdi ama şimdi o adam da iyi oynuyor vallahi. Şaşırdım ya lobi. Bir hareket etme ama yani. Lobi mod açık kaldı. Lobi demi kana kaldım. Ay, okuyamıyorum. Bir hareket etme ya. Ama adam iyi oynuyor ya. Adam çok iyi oynuyor vallahi. Yani adam benden daha iyi oynuyor. Hatta benden çok daha iyi oynuyor. Bakalım bu tur ne olacağız? Çok merak ediyorum. Şerif veya Murder olacağız çünkü iki kişiyiz. Murder olduk. Güzel. Baham. Nerede doğdu bu? Aa, orada doğmuş. Aa, bu ne? Ah, ekranı büyütemiyoruz. Onu açmış. Öyle bir mod var. Ah, şurada Roblox videosu çeken bizim gibi iki kişi var. Ama arkamdan geliyordu bu adam da. Ben de onu öldürdüm işte. Evet. Hangi alanı seçsek? Bu olsun. Tamam. Burası olsun. Bakalım ne olacağız?
Aa, karakterimize ne oldu? Ha şey, modu açmış. Bir tür mod var işte. Modun adını bilmiyorum. Modda böyle bir tane oyun sana bir tane karakter seçiyor. Sonra ekran böyle büyülüyor. Ve ekranı küçültemiyorsun. Böyle gözüküyor. Şimdi böyle adamı görmekte de zorlanıyorum. Ama adam nerede? Belki arkamdan gelecek. Nasıl göreceğim? Oo, arkama ve önüme iki tarafa da bakmak çok zor. Bu mod zor yani. Yani belki bazıları için. Hayır. Ben böyle vuramam. Ben böyle kazanamam zaten. Bu modda şerif olmak. Yani ben zaten şerifliği zor kazanıyorum. Bir de bu moddayız. Hardcore. Nasıl okunuyor lan? Evet işte bir mod atmış. Zaten zor bir mod yani. Hem arkana hem önüne bakacaksın. Adam nereden geliyor görmüyorsun ki. Yani zor. Peki ya bu tur ne olacağız? Şerif. Yine şerif. Tamam. Ama şimdi bu alanda birazcık karışık. Çok olmasa da, çok karışık olmasa da birazcık karışık. Ne diyor? Aa, tamam durdum. Hayır durdum. Sen de dur da ben de durayım. Ben durmam. Şaka yaptım. Ben asla durmam. Ha. Evet neyse. Peki. Bu sefer hangi alanı seçelim sence? Tabii ki de duymuyorsun beni. Bu yüzden sen istediğin bir alan seçelim işte. Fark etmez benim için o üç alanda. Sen bir tane seç de ben de senin seçtiğini seçeyim dedim. Oyun kendi kendine seç. Bir şey bir şey yine de razı olsun diye de tam olarak anlayamadım. Yine şerif olduk. Allah'ım sana geliyorum ya. Sana geliyorum. <sighs> Neden üst üste 3 turdur şerif oluyoruz? Rastgele bir yerlere ateş edeceğim. Pekala.
Aa, bana doğru geliyor. Ben de buraya girelim. Hop. Tamam. Burada duruyorum. Beni belki bulamazsın. Öldürdü. Ah, neden? Evet, oradayım. Gördün. Bilirsin zaten. Orayı bildiğini ben de biliyordum zaten. Çünkü senin gibi çoğu kişi biliyor oraları. Biliyor. Benden daha iyi oynayanlar orayı biliyor tabii ki de. Ne olacağız? Murder olduk. Güzel, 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 güzel. Tamam. Nerede adamcık? Neredesin adamcık? Aa, asansör açıkmışcık. Çok fazla cık dedim cık. Buraya girebiliyoruz mu cık? Evet, girebiliyoruz herhalde. Tamam. Bura nere? Ben burayı hiç görmedim. Bekle. Burada. Aynı odaya geri döndük. Bu nedir? Şöyle hem zikzak çekeyim hem de zıplayayım. Güzel. Öldürdük. Hatta mükemmel. Yenilse bile bence adam hala çok iyi oynuyor. Ne diyor? Tamam. Arkadaşlar tekrardan başlattım. Şimdi bu alanı seçelim bence. Tamam, zaten o alanda oynayacağız. Çünkü ben oraya oy verdim. Pekala. Ne diyor? Neydi? Şeytani planlarımı duymadınız gibi bir şeydi. Evet, kesinlikle çok şeytaniydi. Direkt vuruyorum ve vurdum. Vurdum gitti. Vurmasam mı? Neden vurmayayım? Sonuçta amaç bu değil mi? <laughs> Planı baklavaymış. Güzel. Ben baklavayı hiç sevmem ama. Tamam tamam.
Canım çek dedi. Benim canım çekmez zaten. Murder olduk. Güzel güzel. Güzel. Tamam. Elimize silahımızı alalım. Silah geldiği anda. Şuradan şöyle çıkalım. Lütfen. Yani neden çıkamıyoruz? Ya boş ver. Alalım silahı direkt. Hayır. Vuramazsın. Vurma. Hayır. Bu turda kazanmalıyım. Evet, kazandım. Evet. Sonraki tura başlıyoruz. Bu sefer ne olacağız? Bu sefer de murder olduk. Tamam. Güzel. Çok güzel. Bakalım nerede? Adamcık nereye gitti? Bura kapalı zaten. Al şunu eline. Ne olur ne olmaz. Geliyorum. Orada bir tane adamcık gördüm de. O adamcık o muydu? Şu odada mı? Nerede? Burada mı? Hayır, burada da yok. Peki ya burada mı? Hayır, burada da yok. O zaman bu odada değil. Geliyorum. Sana geliyorum. Geliyorum. Evet, ballıyım ben. Geliyorum sana. Geliyorum. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Her nereye gittiğini görebilirsem. Geliyorum. Yavaş yavaş. Geliyorum. Hadi. Hadi sene. Hadi. Neden ölmüyor şu adam? Asıl ballı olan sensin. Öldüremiyorum. Bir öl. Bir geber. Neden? Neden ölmüyorsun? Ölsene. Öl. Ne oluyor? Hem o beni vurdu, hem ben onu öldürdüm. Ne oluyor? Bakarız şimdi tabloda. Evet, ikimiz de ölmüşüz. O beni vurdu, ben onu öldürdüm. Evet, aynı anda öldük. Haklı, aynı anda öldük. Pekala. Aynı anda ölmek çok az rastlanan bir şey arkadaşlar. Çoğunuz bilir.
Evet. Şerif. Şerif. Şansı %1 demiş. Evet, şansı %1 çünkü. Silahı elimize alalım tekrardan, ne olur ne olmaz. Ve şimdi seni bulacağım. Ne taraftasın? Ve öldüm. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Murder Mystery oynadık zaten, gördünüz, o da yazdım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ve de bence 5 like gelir. Arkadaşlar devamı için 5 like atarsanız çok seviniriz. Devamı için 5 like atın. Görüşürüz arkadaşlar. Ve eğer videoyu beğendiyseniz alttan abone olmayı unutmayın.